İyilerin dostu, kötülerin düşmanı. Na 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 na. Selena.
Kopya çekmek serbest. Herkes birbirine bakabilir. Defterinizi, kopyalarınızı masanın üstüne çıkartın. Evet, birbirine bakmayanın kağıdını alırım.
İnsanlara kadın kılığında daha fazla kötülük yaptırabilirim. <laughs> Kendine gel Hades.
Ha bunun içinde fındık var da.
Çok işe.
Aslına bakarsan ben bu okuldaki erkekler için biraz fazlayım.
Leyla. Ay, senin hala bir sevgilin yok değil mi?
Önce sabah uyanırım. Sonra kocamı uyandırırım. Marem, Marem derim.
Kıvılcım, hayatımı renklendirir misin? Harikasın Kıvılcım.
Saç
Çok üzüleceğiz tabii ama sizi özlediğimiz zaman geleceğiz. 5 dakika görüp döneceğiz hemen. Yani geliriz sık sık, merak etmeyin.
İyi günler amucacığım.
Karar veremiyorum Mehmet Ali Bey. Siz yardımcı olsanız. <laughs>
Nazlıcığım, erkek milletine güvenmemeyi, onları her zaman kontrol altında tutmayı öğreneceksin.
Akşamki baloya ben de geliyorum, biliyorsun değil mi?
Biliyorum Kıvılcım ya. Ben yine de eğlenmeye çalışacağım.